Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenime Brawl Pass alacağım. Gördüğünüz gibi 184 taşı var. Şimdi Brawl Pass aldığımız zaman gördüğünüz gibi bir sürü kutu açacağız. Ben hemen etkinleştirdim. Ve gördüğünüz gibi kuzenimin artık Brawl Pass'i oldu. Hemen al bayrağımızı alalım ki çıkmasın. Şimdi Darryl'i de alalım. Darryl'ımızı aldık. Şimdi şu altınları falan bir toplayalım. Bakalım kaç altın. Şunların hepsini al bayrağa ver. Ya da güçler de kalsın. Belki karakter çıkar daha güzel. Ona veririz. Bir sürü altın oldu bu arada. Şunları da al. Şunu da al. Bu arada kuzenim 64. seviyeye kadar gelmiş. Bayağı kutu açacağız yani. Hiç merak etmeyin. Yani bunlarla bir karakter maxlanacak kadar var. Şunların hepsini aldım. Altını al, şunu da al. Sonra şunların hepsini al. Bayağı almış yani, bayağı ileride. Benden önde. Şimdi önce şuradan bir büyük kutularımızı bir ezelim. Birinciyi açtık. İkiyi de açtık. Üçten de bir şey çıkmadı. Dördüncü büyük kutudan da bir şey çıkmadı. Beşten de çıkmadı. Altıdan da çıkmadı. Çık artık. 7 de boş. Ya bu arada o karakter çıkmıyormuş bir de. Koskoca Brawl Pass'ten. Çık artık bir tane be. Mega kutulardan ümitliyim ama. Oğlum yazık çocuğa. Oy, ilk megadan. Ver aksımıza. Yıldız gücü iyi. Leon'un yıldız gücünü aldık. Nice. Rozet paketini aç. Sırayla açıyorum kutuları. Şimdi şunu kalsın. Megamızı açtım. 5 yazdı. Vallahi bitti. Bitti. Bitiyor yani, bitmedi ama. 48'deki megadayız. Aga bir tane yıldız gücü mü çıkar koskoca Brawl Pass'ten? Son mega. 5. Kuzenime sadece bir tane aktif yıldız gücü çıktı. Çok şanssız kuzenim. Maalesef.
Hepsini Albay Raf'a verdim. En azından Albay Raf'ı oldu. Fuller Albay Raf'ı. Kalmadı galiba başka. Kalmadı hiçbir şey. Gördüğünüz gibi 3 dakika içinde Brawl Pass aldı ve sadece Leon'un ve yani Albay Raf da çıktı ama burada biz Albay Raf'ı biraz geliştirelim. Yani 630 azmış ya. Ve gördüğünüz gibi 7 seviyemizi de yaptık. Ve şimdi şuradan Leon'umuzu, Edgar'a da aksesuar çıkıyor. Biz çıkarmadık bunu. Bir tane yıldız gücü de çıkmaz be. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadar olsun. Videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.